Dikkat et. Beş şey gönlü aydınlatır. Allah Allah. Neymiş bu beş şey gönlünü aydınlatan? Bir, ilim meclisinde oturmak. Her salı cuma. E salı günü gelemiyoruz kardeşim. Şu anda YouTube'dan canlı yayında bizi izleyen kardeşlerimiz ilim meclisinde oturuyor. Şu anda sana diyorum, sana canlı yayında izleyen kardeşim sana diyorum. El sallayayım da bari <laughs> bana mı dedi sen, sana diyorum, şu anda sana diyorum. Sohbetin başında izlemeye başladı ya kardeşim. Salı günlerinden bahsediyorum. E, hanımefendiler <coughs> hanımefendiler cuma da gelemiyor. Ya da işte ne bileyim uzakta oturan da var. İstanbul dışında adam zor geliyor. Onlar da so her salı cuma sohbetin başından sonuna kadarsa ilim meclisinde oturmak diyor gönlünü aydınlatır. Yani insanın içini ferahlatır. İnsanın içine aşk verir, şevk verir. İbadete teşvik olur. Peşine yetimin başını okşamak. Yetim, arkadaşlar etrafınızda illaki vardır. Bulun. Bulun yetimleri, bulun. Peşine seher vakitlerinde istiğfar etmek. Arkadaşlar kalkın gece. Teheccüde kalkın. Kalkamıyorsan bile bak sabah namazdan önce kalk amel et. Zikir yap. Güneş doğmadan önce bir şeyler yapın. Güneş doğduktan sonra bir işe yaramaz. Güneş doğmadan önce bir şeyler yapın. Peşine çok yiyip içmemek. Ayda. Şimdi diyor ki adamın morali bozuldu. Ben yemeden duramıyorum diyor mesela. Ve çok oruç tutmak gönlü aydınlatır. Biz ne zaman arkadaşlar oruç? Ramazan-ı Şerif gelse de oruç tutsak. Diğer aylar tekabbel Allah, barekallah. Arkadaşlar bu kadar gönlü aydınlığı, bu kadar faziletler var. Okunacak zikirler, okunacak dualar var, ayetler var, ayet-i kerimeler var, sure-i celleler var. Bak ayetel kürsi mesela. Çoğu Müslümanı bilmedi. Ve la ye'uduhu hifzuhuma. O ne abi ya? Ve la ye'uduhu hifzuhuma. Nerede? Yok. Hep yalap şalap dümdüz gidiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ayetel kürsi diyor. Ayetlerin seyyididir. Bir yerde okununca diyor şeytan orada tutunamayıp oradan diyor kaçar diyor ya. Hakimde geçiyor. Diyor ki ayetel kürsi Kur'an-ı Kerim'in dörtte biridir. Evinde Fatiha ve ayetel kürsi okuyana diyor o gece cin, şeytan zarar veremez. Nazar değmez. Kaynak deylemi. Fatiha okuyacaksın evinde, ayetel kürsi okuyacaksın evinde.
Diyor ki her kim yatarken ayetel kürsi okursa ona diyor şeytan yaklaşamaz. E kardeşim şeytan adamın evinde on iki dört nöbet tutuyor. Öyle. Hakikaten öyle. Şeytan adamın evini karargah yapmış ya. Bizim diyor burası ana mekan diyor. High Life'da ana mekan vardı ya. Tabi. Orası da şeytanın ana mekanı yani. Burada nöbetteyim ben diyor baba. Diyor mekan sahibi tanıdık diyor. Sahibi arkadaşım diyor yani. Sahibi arkadaşım diyor yani mekanın. <laughs> Öyle. Peşine her farz namazından sonra ayetel kürsi okuyanın cennete girmesi için diyor hiçbir engel yoktur. Her farz namazından sonra ayetel kürsi okuyun arkadaşlar. Okuyun. Tamam farz bitti, te, acele işin var. Ayağa kalktın, te, yolda tesbihatını yap abi. Devam et tesbihatına. Tesbihat kesme. Oluyor kardeşim bazen burada namaz kılıyoruz hemen çıkmamız lazım oluyor. Ben selam veremem hemen okuyor okuyor devam ederim abi. Okuyacaksın. Okuyun. Acil işin olduğu zaman. Normalde oturduğun yerde oku. Nesai, İbn Hibban, Beyhaki, Taberani. Evinden çıkarken ayetel kürsi okuyana diyor yetmiş melek evine dönünceye kadar dua ve istiğfar eder. Allah Allah. Diyor ki her kim bineğine binince, e şu andaki günümüzün arabasına yani ayetel kürsi okursa diyor kazayı belayı def eder. Ayetel kürsi ihlas ile okuyanın, şimdi burada bomba var. Ayetel kürsi ihlas ile okuyanın, İhlas suresi ile, ihlas ile, samimiyetle, yakinen diyor okuyanın insan ve hayvan hakları ve diyor farz borçlarından başka diyor bütün günahları affedilir, tövbeleri kabul edilir. Allah Allah. Hazreti Ali radıyallahu anh kabir azabından diyor kurtulmak için ayetel kürsi diyor çok okumalı diye buyurdu. Bak ayetel kürsi kabir azabından diyor kurtulmak için çok okunmalıdır. Her kim namazdan sonra ayetel kürsi okursa her harfine diyor kırk sevap yazılır. Her harfine kırk sevap. Bir kişi namazdan sonra hemen bir defa ayetel kürsi okursa o ayet arş-ı alaya kadar gider ve orada durmadan hareket eder. Ya Rabbi beni okuyan o kulunu affet der. Allah Celle Celaluhu mekandan, zamandan, cihetten münezzeh olarak ey benim meleklerim sizler şahit olun. Namazından sonra ayetel kürsi okuyan kulumu affettim diye buyurur. Arkadaşlar bir daha söylüyorum bak demin de bak İhlas suresini söyledik. Fatiha suresini söyledik. Şimdi Ayetel Kürsi söylüyoruz. Bunları söylüyoruz ama arkadaşlar okurken dikkat edelim. Yalap şalap anadan atadan neneden duyduğun şekilde söyleme. Nenem pirifani olmuş. Onu Allah Celle Celaluhu okumasını kabul eder. Mesela doksan yaşında bir nene ve la ye'udü hifsuma dese Allah kabul eder onu. Ona biz karışamayız. Ama sen yirmi yaşında ve la ye'udü hifsuma dersen Allah Celle Celaluhu sana hesabını sorar. Ve la ye'uduhu hifzuhuma. Nerede? Doğru mu okudum hafız? Anladın mı? Nerede abicim? yirmi yaşındasın, yirmi beş yaşındasın. Bir ayetel kürsi okuyor musun ya? Anca ve kâle firavune. Başka bir şey yok. Anca bu. Dikkat et. Ey benim meleklerim, sizler de şahit olun. Namazından sonra ayetel kürsi okuyana affettim. Her kim namazından sonra ayetel kürsi okursa bu büyük müjdeyi yakaladı. Rabbim Celle Celaluhu bizi ayetel kürsi adam gibi okuyanlardan eylesin. Amin. Amin. Anlamını bilenlerden eylesin. Bak ne diyor? Ayetel kürsi ayetlerin seyyididir diyor ya. Dikkat et. Ayetel kürsi anlamı bile bak. Kürsi ne demek ya? En büyük ayetler. Dikkat et. Allahu la ilahe illa diyor. Hu. Allah'tan başka ilah yok, yoktur ilah. Öyle bir Allah'tır. Ondan başka ilah yoktur diyor. Ayetin başı bu. Allahu. O Allah ki Allahu la ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Allah Allah. Rabbim Celle Celaluhu bizi adam gibi amel edenlerden eylesin. Amin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.